Şimdi bakalım bir yukarıya neler oluyor. Akşam oldu. Ben evdeyim. Bir melle yaptım. Geldim. Bu şebekler içeri girmek istedi. Pıtı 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 sesler geliyor. Allah'ım ben ne yaparım? Sen benim perdemi mi kurcalıyorsun? Gümüş! Gümüş ziyankar. Bak, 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 bak. Şu güneşten de renk bulanık gözüküyor. Gümüşü göreceksiniz. Nasıl yapıyor? Gümüş! Kız! Sen mi yapıyorsun patküt patküt? Seni gidi seni. Seni geliyorum ben şimdi yanına. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Perdeleri ne yapıyorsun? Seni eşek seni. Aman bu perde canavarı çıktı, görüyor musunuz? Bununla işim iş. Şuraya koyayım şunu. Ay. Of. Of Gümüş. Of. Ay. <laughs> Kız bunlar burada patikütü oyun oynuyorlar. Yalvardılar, ağladılar. Kıyametler koptu. İlla buraya girecekmiş. Şu zeytinin huzuruna bak. Aa, kuzu. Sezar. Aman burası yanıyor. Ay çok sıcak. Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsunuz annem? Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Sıkılıyorum öylece. Bir içimde sıkıntı. Tiplere bak. <laughs> Kulağa bakın. Kulağa bakın. <laughs> Zeytin şu tasmanı toparlayayım diyorum. Ona bile izin vermiyor. Evden kovacağım zannediyor. <laughs> Miyuki broş başladım. 3-4 sıra yaptım, bıraktım. Ay emeceğim. Emeceğim diyor, dur bir ya. Bana o da diyor ki o zaman tuvaletini de ben yaptırayım. <laughs> Kulak hala bükük, derdi emmekte. Bu anasını yerim, ağzını burnunu yerim. Süt yok yok. Bir şey yok yok. Ama senin annen melek. Anneannen olsaydı basmıştı tekmeyi. Hiç bakmadı anneanne doğru düzgün. Hey, oy benim güzel gecem. Gece. Kızım. Annem burası çok sıcak. Aha, aha, yumuldular güya. İzin de veriyor ya Rabbim.
Kız süt var mı? Maşallah barekallah. Bakayım 23 Nisan, 23 Mayıs, 23 Haziran, 23 Temmuz. 3 aylık oldunuz. Oo maşallah. Gece onları 1,5 aylık fırtlattı. Allah'ım Allah'ım 3 aylık bunlar anneciğim. Kız korkma kız. Hiç emzirirken sana dokunur muyum Zeytin? İçeride sıkıldım vallahi. Serin ama sıkıldım. Televizyon izlemek istemedim. Şans gelmişti kapıya. Ona hemen tarakla yüzünü gözünü silmek için bezimi hazırladım. Şimdi içeri girdi o sıcakta. Biraz ferahlıyor. Birazdan ciyaklar. Çıkart beni der. Ben de onu çıkartırım. Burada da temizlerim. Örgümü aldım. Şurada bir şeyim yapmışım diye ipi bırakmış mıyım diye bakıyorum. Örgümü aldım. Biraz yapmıştım. Biraz söktüm. Hatalı bir yer gördüm. Onu öreyim hem dedim. Yani amaç çatır çutur örgü örmek değildi. Hani zaman geçirmek. Şunlar da içerideydiler. Tiplerine bakın. Çiğdem beri gel dedi. Yaş mama açtım onlara. Bir yerden miyav sesi. Pis, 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 pis. Gelin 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 gelin. Köpekler gelmeden yiyin yemeğinizi. Hadi kara oğlum hadi. Of of of. Hadi. Sana son zamanlar. Bakalım tedavimiz nasıl olacak. Gelmek üzeredir. Ya şu Nisan da gelse. Pis, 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 pis. Nisan ta şeyde gördüm ya. Nerede gördüm? Yerde gördüm de dikkatimi çekti. Ne işi var bunun diye. Fatma ablanın oralarda bir yerde gördüm. Hey! Bak bu da bebekti geçen sene. Kocaman oldu. Sağlıklı büyüdüler mi rahat oluyor. Bunun gibi olunca zor işte. Mambre sen niye bağırıyorsun millete? Evet, çok da. Niye böyle ağzın yamuk yamuk yiyor şu? Dişi mi rahatsız? O eğilcenler kedilere baksam kim bilir hangi kedide ne var.
Of. İnan sıcak rüzgar esiyor. Ama Allah'a şükür ev dünya kadar ferah ama çok şanslıyım. O yönden çekilmez. Klima gibi aynı. Gel ye çocuğum gel sana ne? Pis, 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 pis. Niye ağzı açık onun ya? Bak bak bak. Kıza kur mu yapıyorsun sen? Kız mısın erkek misin? Aman ben seni severim. Aha geliyor. Gel. Aa, o da doğurmuş. Bunun doğurduğuymuş. Onun için bakmadı bu. He şimdi anladım. İkisi de doğurmuş. Bu da hamileydi. Çok küçük bebeği bakmadı. Hasta diye demek. Vay anasını. <laughs> Şans güya yiyor. Allah'ım ben ne yaparım bunları? Ha. Gel. Pis, pis, pis. Sen de gel çocuğum. Bak bak benim Mahmureme bakıyor. Biraz sesli film. Radyo şeyi izleyeyim dinleyerek. İnsan ayrı takılıyor ya bu. Delikanlı ya bu. Cansına çekmiş. Ay kuzum benim. Maşallah deyin bunlara bakın. Yoğurmaya bak. Koca danam benim. Şans nereye gitti acaba? <laughs> Aa, Nisan'a bakın. Avcılık peşinde. Ay kuzu bağcını yerim ben senin suratını sevsinler. Aman. Buradan öbürü çağırınca koştu hemen. Zeytinin tasmasını yıkadım. Zeytin o yani. Ah, anasını çağırınca hemen anası koştu. Ne oldu? Yaş mama vardı gelmedin. Ne gördüler orada ya? Hayır ben de merak ettim. <laughs> Ne görecekler? Ben gördüm. Kimler varmış?
Herkes gidiyor. Silahşör bunlar. Heh, büyüdüler. Ha, sıraya da girdiler. Yoksa bak hele bak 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 bak. Amanın aman. Aranızdan birisi demiş ki ne burasına bir ağaç dik yahu çöl gibi olmuş diye. Aslında güldüm biraz da, dedim ki gerçekten çöl gibi gözüküyor ama ağaçlar hokus pokusla büyümüyor. Canımız çıkıyor, büyüseler keşke. Gözüm gibi bakıyorum onlara. Şöyle etrafımı ağaçların kapladığını hayal ediyorum. Değil mi? İnşallah büyüyecek. Ve görseli de çok güzel tamamlayacaklar ama zamana ihtiyacımız var. Bakın. Her yer fidan. Burada sayısı yok fidanların. Kaç fidan var ya? 2, 4, 8, 10, 12, 12. Karıştırdım. <laughs> 4, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Buradaki görünmeyen de sayarsak 30 civarı şeyimiz var yani böğürtleniyle falan. 30'u da aşkın. Onlar inşallah büyüyecekler. Halıyı almadım biliyor musunuz? O kadar çok temizlenecek durumda ki. Ne yapayım bilmiyorum. Şuraya getireyim bari. Üstüne basılsın da tozları dökülsün. Çavuş yine almış götürmüş bu gece.